Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere son derece garip ve akıl almaz detaylarla dolu tüyler ürpertici bir olay hakkında konuşacağız. Ama öncesinde eğer sizlerin de bu şekilde benden araştırmamı, bu kanalda yer vermemi istediğiniz olaylar varsa her zaman için Instagram D M yoluyla benimle iletişime geçebileceğinizi de sizlere hatırlatmak istedim. Bugün sizlerle birlikte pırıl pırıl bir genç kız olan Rachel Barber hakkında konuşacağız. Rachel Barber on iki Eylül bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Avusturya'da ailesinin en büyük kızı olarak dünyaya gelmişti. Kendisinin iki tane de kız kardeşi vardı. Rachel Barber çocukluğundan itibaren bale eğitimi alan bir kızdı ve dans konusunda ciddi derecede tutkuluydu. Hatta çocukluğundan itibaren ailesinin deyimiyle ilk adımlarını atmaya başladığı andan itibaren en büyük hayali başarılı bir dansçı olabilmekti. Ve ailesi, yakınları, sevenleri, onun çevresindeki insanlar onda ciddi derecede bir star ışığı görüyorlardı. Bu yüzden de genç kızın eninde sonunda başarılı bir dansçı veya çok başarılı bir model olabileceğini düşünüyorlardı. Bu yüzden de onu attığı her adımda sonuna kadar destekleyip sonuna kadar yüreklendiriyorlardı. Yani Rachel Barber çevresindeki insanların söylediğine göre gerçekten de gelecek vadeden bir kızdı. Rachel'ın ayrıyeten Manny adında bir sevgilisi vardı ve çiftin gerçekten çok iyi anlaştığını da söyleyebiliriz. O kadar iyi anlaşıyorlardı ki zamanlarının çok büyük bir kısmını birlikte geçiriyorlardı, ödevlerini bile birlikte yapıyorlardı. Hatta ortak bir günlük tutuyorlardı. Rachel'ın deyimiyle onlar birbirlerinin ruh ikizi gibiydiler. Yani aynı şeyleri düşünüp aynı şeylerden hoşlanıyorlardı veya aynı şeylerden şikayetçi oluyorlardı. Ve gerçekten de birbirlerini çok ama çok seviyorlardı. Yani buradan bakıldığında Rachel'ın gerçekten de çok sorunsuz ve yolunda giden bir hayatı olduğunu düşünebiliriz. Yolunda giden bir ilişkisi vardı, kendisini her konuda destekleyen, çok sevgi dolu bir ailesi ve kardeşleri vardı ve oldukça başarılı bir genç kızdı. Gençti, güzeldi ve etrafındaki insanların söylediğine göre gerçekten de bu güzellik çok ama çok çarpıcıydı. Ama tabii ki bu kadar güzel olmanın, bu kadar dikkat çekici olmanın Rachel için bir takım bedelleri olacaktı. Genç kızın bu yolunda giden harika hayatı ne yazık ki yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde birdenbire geri dönüşü olmaz şekilde kökünden sarsıldı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine geldiğimizde Rachel on beş yaşında genç bir kızdı ve günlük rutinleri genelde şu şekilde ilerliyordu. Kendisi sabah erkenden kalkıyordu, okuluna gidiyordu, ardından dans akademisine gidip birazcık pratik yapıyordu ve bazen zaman zaman da harçlığını kazanabilmek için, birazcık para kazanabilmek için Part-time işlerde çalışıyordu, bebek bakıcılığı yapıyordu ve bu yüzden de eve geç geldiği zamanlarda oluyordu. Ama eve geç geleceği zamanlarda genelde bu durumdan ailesinin haberi mutlaka olurdu. Veya yani illa çalışmasına da gerek yok. Arkadaşlarıyla vakit geçirecek olsa bile ailesine bu durumu önceden haber veriyordu ve böylelikle ailesi onun hakkında endişelenmemiş oluyorlardı. Ama yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine geldiğimizde Rachel evden babasıyla birlikte okula gitmek üzere ayrıldı. Dönüşte de eve birlikte döneceklerdi ve bunun için de tramvay durağında buluşacaklardı. Ama Rachel'ın babası kızının okuldan çıkış saati geldiğinde ve buluşacakları tramvay durağına gittiğinde ne kadar beklerse beklesin kızı o durağa gelmedi ve ne yazık ki babasıyla buluşamadı. Bunun üzerine zavallı adam kızını bir süre boyunca orada bekledikten sonra kızının belki de eve gitmiş olabileceğini düşünerek eve gitti. Ama Rachel ne yazık ki evde de yoktu. Anne babası ciddi derecede paniklemeye başlamıştı. Çünkü kızları asla eve bu kadar geç gelmezdi. Özellikle ailesine haber vermeden bu tarz sorumsuzluklar yapmazdı. Üstelik okul çıkışında günün devamında bir şeyler yapacağını, bir planı olduğunu ailesine haber vermemişti. Ve ne yazık ki kızlarından ses seda çıkmıyordu. Aile bu yüzden bir süre boyunca onun arkadaşlarına ulaşmaya çalıştılar ve bir şekilde onun nerede olduğunu öğrenmeye çalıştılar. Ama ne yazık ki bu çabaları bir sonuç vermiyordu ve daha fazla vakit kaybetmeden polisi arayarak bu durumu haber verdiler. Ama polis Rachel'ın genç bir kız olduğunu, bu yüzden de arkadaşlarıyla bir yere takılmış olabileceğini düşünüyordu ve ailenin biraz daha beklemesi gerektiğini düşündüler. Yani anlayacağınız Rachel'ın ailesi her ne kadar paniklemiş bir halde olsalar da, kızlarının mutlaka başına bir şey gelmiş olduğunu düşünüyor olsalar da ne yazık ki tam vaktinde polis desteği alamadılar. Bu yüzden de gece boyunca Rachel'ı kendi çabalarıyla aramaya devam ettiler. Onun arkadaşlarıyla, yakın çevresiyle, tanıdıkları kadarıyla iletişime geçmeye çalışıyorlardı. Hatta Rachel'ın okuluna gittiler ve genç kızın okuldan çıktığı zamanlarda kullanabileceği güzergahları tek tek kendi çabalarıyla aradılar ve yol üzerindeki insanlara bildiğiniz kızlarını sorarak ondan bir ipucu bulmaya çalıştılar. Yani gerçekten de polisler onlara yardım etmediği için son derece çaresiz ve korkmuş, paniklemiş bir haldeydiler. Ama tam da bu noktada Rachel'ın ailesi kızlarının sevgilisi Manny ile iletişime geçmeyi başarmışlardı ve Manny'nin çok dikkat çekici bazı iddiaları vardı. Manny'nin aileye söylediklerine göre kendisi bir gün önce, yani yirmi sekiz Şubat tarihinde Rachel'la birlikteydi. Okuldan birlikte çıkmışlardı ve bir grup arkadaş olarak tramvaya doğru yürümekteydiler. Ama Rachel her zaman gittiği tramvay durağına doğru gitmektense duraksadı ve arkadaşlarına burada ayrılmaları gerektiğini söyledi. Manny bunun sebebini sorduğunda ise Rachel bir iş görüşmesine gideceğini söylemişti. Haliyle sevgilisi Rachel'a eşlik etmek istedi. Onu gideceği yere kadar götürmek, onunla birlikte gitmek istemişti.
Fakat Rachel inatla sevgilisinin kendisiyle gelmesini istemiyordu ve bunun sebebi olarak da işveren kadının çok titiz olduğunu ve bu işten kimseye bahsetmemesi gerektiğini söylemişti. Yani bu çok önemli bir araştırmaydı ve bu yüzden de Rachel işveren tarafından sıkı sıkıya tembihlenmişti. Eğer bu araştırmadan ailesi ve sevgilisi de başta olmak üzere kimseye bahsetmezse genç kıza yüklü bir para verecekti. Rachel sevgilisinin gönlünü rahatlatabilmek için işverenin bir kadın olduğunu, hatta kendisinden yaşça büyük bir kadın olduğunu da söylemişti. Rachel'ın anne babası yeni almış oldukları bu bilgiyle birlikte gerçekten çok ürkmüşlerdi. Çünkü kızları kendilerine de böyle bir işten, böyle bir işin varlığından bahsetmemişlerdi. Ve kim, hangi sebeple, nasıl bir iş için on beş yaşındaki bir kıza yüklü bir para teklif ederdi? Bu yüzden edinmiş oldukları bu yeni bilgiyle birlikte bir Mart sabahı erkenden polis karakoluna gittiler. Ve Manny'nin kendilerine söylemiş olduğu bu şeyleri aile polislere aktardı. Ama polis memuru onlara şöyle bir baktı ve kızınız evden çıkarken yanına fazladan yedek bir eşya aldı mı dedi. Ailesi ise kızlarının evden çıkarken sırtında bir sırt çantası olduğunu ve sırt çantasında dolu göründüğünü söyledi. Yani içinde mutlaka yedek bir eşya olabilirdi, fazladan bir kıyafet olabilirdi. Ama bu baktığınız zaman çok da anormal bir durum değildi. Çünkü Rachel bir dansçıydı ve okul çıkışlarında dans akademisine gidiyordu. Yani bu yüzden yanına yedek bir eşya alması, fazladan bir kıyafet alması çok da anormal bir durum değildi. Ama ailenin söylemiş olduğu bu şeyle birlikte polisler kızınız büyük ihtimalle kendi isteğiyle evden kaçtı. Bir süre boyunca sizden uzaklaşmak istedi. Ergenlerin birçoğu bu dönemlerde bu tarz eylemlerde bulunuyor. Eninde sonunda eve ve size geri dönecektir dediler. Hiçbir kayıt, hiçbir şikayet kaydı oluşturmadılar ve aileyi bir kez daha elleri boş bir şekilde geri gönderdiler. Aile gerçekten ne yapacağını bilemez bir haldeydi. Çünkü kızları mutsuz bir çocuk değildi, isyankar bir çocuk değildi. Yani sırt çantasına eşyalarını doldurup da alıp başını gidecek tarzda hiçbir şey yaşanmamıştı evlerinin içinde. Ve kızlarının mutlaka istemeden başına bir şey geldiğini düşünüyorlardı. Bu yüzden kızlarının fotoğraflarını ve onun kayıp olduğunu kamuoyuyla paylaşmaya karar verdiler. Ve Rachel'ın kayıp olduğu kısa süre içerisinde medyaya yansıtıldı. Polisler bir noktada olaya el atmak zorunda kaldılar ve aile polislerle birlikte her yerde Rachel'ı aramaya başladı. Tam da ailenin ümitlerinin tükenmeye başladığı bu dönemde ortaya sürpriz bir görgü tanığı çıkmıştı ve bu görgü tanığının söylediğine göre kendisi yirmi sekiz Şubat günü böyle akşam üzeri saatlerinde Rachel'ı yanında tombul ve kendisinden yaşça büyük görünen bir kadınla tramvay durağına doğru yürürken gördüğünü iddia etmişti.
Hatta ikilinin elinde böyle paketler de vardı ve bu da aslında baktığınız zaman Manny'nin iddialarını doğrulayıcı nitelikteydi. Bu görgü tanığının ifadeleriyle birlikte polisler bir robot resim çizmeyi başardılar. Yani Rachel'ın yanında görüldüğü iddia edilen kadının artık polislerin elinde bir robot resmi vardı. Ama bu robot resim kime aitti? İşte esas soru buydu. Bir yandan polisler Rachel'ın telefon kayıtlarını incelemeye de devam ediyorlardı. Ve yirmi sekiz Şubat günü kimlerle görüştüğünü, kimlerle haberleştiğini tek tek listelemeye başladılar. Ve burada gerçekten de çok dikkat çekici bir isim vardı. Çünkü yirmi sekiz Şubat günü iki kere görüşülmüştü bu kişiyle ve görüşme saatleri de Rachel'ın okuldan çıkış saatine çok yakındı. Bu kişi ise on dokuz yaşındaki Caroline Reed Robertson'dan başkası değildi. Polisler bu genç kadınla görüşmek istediler ama Caroline'ın evine gittiklerinde fark ettiler ki bu genç kadın daha öncesinde robot resmi çizilen kadına oldukça benziyordu. Bu demek oluyordu ki Caroline ve Rachel yirmi sekiz Şubat günü sadece telefonla görüşmemişlerdi. Aynı zamanda buluşmuşlardı ve Rachel'ın son olarak hayattayken görüldüğü saat aralığında birlikteydiler. Yani bu kadının Rachel hakkında, onun başına gelenler hakkında hiçbir fikri olmaması neredeyse imkansızdı. Caroline'ın hal ve hareketleri gerçekten çok garipti. Yani polisler ondan ciddi derecede şüphelenmeye başlamışlardı ve bu yüzden de Caroline'ın evi arandığında ortaya çok korkunç detaylar çıkmaya başladı. Ev arandığı esnada Caroline'ın günlükleri ortaya çıkmıştı ve bu günlükler incelendiğinde görünüyordu ki genç kadın Rachel hakkında son derece garip bir takım söylemlerde bulunuyordu. Caroline günlüklerinde Rachel'dan çok açık, soluk tenli, hipnotize edici yeşil gözleri olan çok güzel bir kadın olarak bahsediyordu. Hatta Rachel için çarpıcı derecede çekici ifadelerini kullanmıştı. Caroline Rachel'a ne kadar hayranlık besliyorsa kendisinden de o kadar haz etmiyordu. Hatta bizzat kendi vücudu hakkında o kadar kırıcı, o kadar akıl almaz şeylere bu günlüklerde yer vermişti ki on dokuz yaşındaki genç bir kadın olarak kendisinden kahverengi yağlı saçları olan, kondisyonsuz ve pizza suratlı olarak bahsediyordu. Özellikle suratını hiç beğenmiyordu ve sık sık tombul surat, patates surat, pizza surat tarzında böyle kendisine hakaretlerde bulunuyordu. Ama esas garip olan ev arandığı esnada ortaya çıkan bir doğum belgesiydi ve bu doğum belgesi Rachel Barber adına düzenlenmişti. Yani sanki birileri on beş yaşındaki Rachel'ın yerine geçmeye çalışıyormuş gibi görünüyordu. Peki bunu on dokuz yaşındaki genç bir kadın neden yapmak isteyecekti?
Yani Caroline'ın gerçekten de Rachel'ın yerine geçmek için, ona benzemek için nasıl bir motivasyonu olabilirdi? Neden böyle bir şey yapmak istiyordu? İşte esas soru buydu. Polisler Caroline'ın hayatını birazcık incelediklerinde fark ettiler ki genç kızın anne babası yıllar öncesinde ayrılmışlardı ve ne annesi ne de babası bu kızın sorumluluğunu almak istememişlerdi. Yani bu ayrılık sonrasında her ne kadar Caroline ilk başlarda annesiyle birlikte kalmaya başlamış olsa da daha sonrasında aralarında ciddi çatışmalar dönmeye başladı. Caroline annesiyle aynı evde yaşamayı bir türlü beceremiyordu. Çünkü içten içe kendisini çok çirkin, çok işe yaramaz buluyordu ve babasının annesiyle kendisini kendisi yüzünden terk ettiğini düşünüyordu. Yani bu evliliğin bozulmuş olmasının en büyük sebebi kendi başarısızlıkları, kendi çirkinliği ve ailesi tarafından işe yaramaz bulunuyor olmasıydı. Bu yüzden de sonraki dönemlerde Caroline'ın psikolojisi gitgide bozulmaya başladı. Ne anne babasıyla sağlıklı bir iletişim kurabiliyordu, ne de kendi vücuduyla, kendi görünüşüyle barışabiliyordu. Annesiyle çatışmaları artmaya başlayınca babası genç kız için bir ev tuttu ve onun annesinden ayrı olarak yaşamasının daha doğru olacağını düşündü. Ancak Caroline kendi evine çıktığında ve yalnız yaşamaya başladığında her şey daha da kötü bir hale gelmeye başlamıştı. Çünkü ne anne babası onu gözetiyordu, onun halini hatırını soruyordu. Onun hayatında neyin yolunda gidip gitmediğini bile merak etmiyorlardı. Ve bu yüzden de Caroline gitgide içine kapanık bir kız haline gelmeye başladı. Anne babasıyla bir iletişim kuramadığı gibi insanlarla sosyalleşemiyordu ve sosyal hayatın içerisine karışamıyordu. Üstelik kendisi on dokuz yaşındaki genç bir kız olarak bir şirkette çalışmaya başlamıştı. Ama buna rağmen iş arkadaşlarıyla, ekip arkadaşlarıyla bile çok nadiren iletişim kuruyordu. Yani kendisini çevresindeki insanlara karşı tamamen kapamış gibi görünüyordu. Ve günlüklerinde yer alan ifadelere göre işin en garip kısmı da şuydu ki kendisi Rachel'ı böyle tamamen rastgele bir şekilde seçmemişti. Tam tersine Rachel ve Caroline daha öncesinde tanışmaktaydılar. Caroline daha öncesinde Rachel ve ailesinin kapı komşusuydu. Yani hem Rachel'ı hem ailesini hem de onun kardeşlerini tanımaktaydı. Hatta birkaç kere Rachel ve küçük kardeşleri için bebek bakıcılığı bile yapmıştı. Yani onların evine girip çıkan, onları tanıyan bir insandı ve kendisi de Rachel'ın ailesi tarafından tanınan, bilinen bir insandı. Aile zamanla güvenip kızlarını on dokuz yaşındaki Caroline'a emanet etmişti. Ama Rachel'ı sürekli olarak görmek Caroline'a gerçekten de iyi gelmiyordu. Yani Rachel'ın anne babası tarafından bu kadar sevilmesi, bu kadar desteklenmesi, bu kadar başarılı ve güzel bir genç kız olması Caroline'ı daha da kötü tetikliyordu. Yani Rachel'da olup da kendisinde olmayan şey neydi? Kendisinin başaramadığı şey neydi? Bu yüzden de gitgide Rachel'a karşı böyle bir düşmanlık beslemeye başladı.
Ama esas bardağı taşıran damla şu olmuştu. Bir gün Caroline çalıştığı yerde öğlen arasında dışarıya çıktı ve fast food zinciri olan bir mekana girdi. Burada kendisine bir menü alıp böyle dışarıya bakan bir camın önüne oturduğunda camın diğer tarafında Rachel ve sevgilisi Manny'yi görmüştü. Çift böyle gülüyordu, oldukça mutluydular, şakalaşıyorlardı. Birlikte gerçekten çok güzel vakit geçiriyorlardı. Ve Caroline bu görüntüyü gördüğünde gerçekten çok rahatsız oldu. Yani Rachel'ın hayatında her şey nasıl bu kadar sorunsuz olabilirdi? Her şey nasıl bu kadar yolunda gidebilirdi? Genç kızın hem ailevi ilişkileri iyiydi, hem bir sürü arkadaşı vardı, hem de çok yolunda giden bir ilişkisi vardı. Hem de bütün bunları henüz sadece on beş yaşındayken yapabilmişti ve bir şekilde bu durumu idare edebiliyordu, devam ettirebiliyordu. Ve Caroline on dokuz yaşında olmuş olmasına rağmen kendisini tamamen yolun sonunda hissediyordu. İşte bütün bu sebeplerden ötürü o gün Rachel'ı sevgilisiyle birlikte şakalaşırken gördükten sonra bütün bunların hıncını genç kızdan almayı kafasına koymuş bir haldeydi. Bu yüzden de yirmi sekiz Şubat tarihinde, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde telefonla Rachel'a ulaştı ve kendi çalıştığı şirkette psikolojik bir araştırma yürütüldüğünü, bu yüzden de Rachel'la böyle küçük bir terapi yapıp yapamayacağını sordu. Rachel ailesi ve sevgilisi başta olmak üzere bu çalışmadan kimseye bahsetmezse, bu çalışmanın gizliliğini yürütebilirse ona yüz dolar verecekti. yüz dolar tabii ki de on beş yaşındaki bir genç kız için bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde özellikle oldukça büyük bir miktardı. Bu yüzden de Rachel bu tekliften kimseye bahsetmeyerek bu çalışmaya ortak olacağını Caroline'a haber verdi. İşte böylelikle yirmi sekiz Şubat tarihine geldiğimizde genç kız sevgilisi ve arkadaşlarının yanından Caroline'la buluşmak için ayrılmıştı. Hatta ikili Caroline'ın dairesine doğru giderken yoldan pizza almışlardı. Ve sonrasında Caroline'ın tek başına yaşadığı daireye gittiler. Birlikte pizza yemeye başladılar. Ve bunu yaparken de böyle şakalaşıyorlardı, gülüşüyorlardı, sohbet ediyorlardı. Ama Rachel'ın bilmediği bir şey vardı ki Caroline'ın kendisi hakkında çok korkunç planları vardı. Caroline tarafından gerçekten çok uzun bir zamandır ölümle kıskanılıyordu ve yediği pizza dilimlerinin üzerinde sakinleştirici bir takım ilaçlar vardı. Caroline, Rachel'ın karşısında kendisine o kadar güvenmiyordu ki genç kız tamamen savunmasız bir haldeyken ona saldıracağı halde öncesinde onu sakinleştirici ilaçlarla etkisi altına almak istemişti. İşte bu yüzden Rachel bu sakinleştirici ilaçların eklenmiş olduğu pizza dilimlerini yedikten sonra Caroline ona yere oturması gerektiğini ve gözlerini kapatıp derin derin nefesler alıp vermesi gerektiğini söyledi. Rachel her bir talimata olduğu gibi uyuyordu. Önce yere oturdu, sonrasında gözlerini kapattı ve derin derin nefesler alıp vermeye başladı. Ama Caroline yavaşça onun arkasına dolandı ve bir telefon kablosunu genç kızın boynuna dolayarak onu nefessiz bırakmaya başladı.
Rachel elinden geldiğince karşı koymaya, direnmeye çalışmıştı ama az önce sakinleştirici ilaçlar eklenmiş bir sürü pizza dilimi yemişti ve bu yüzden de o kadar da direnemedi ve ne yazık ki Caroline'ın elinden kurtulamadı. Ve Rachel tamamen nefessiz kaldığında, tamamen hareketsiz bir şekilde kaldığında Caroline onunla uğraşmayı bıraktı, mutfağa gitti, keskin sivri uçlu bir aletle Rachel'ın yanına geri döndü ve genç kızın yüzü tamamen tanınmaz bir hale gelinceye dek onun suratına çizikler ve yaralar açmaya devam etti. Sonrasında hiçbir şey olmamış gibi Rachel'ın kan revan içindeki vücudunu evdeki bir gardırobun içine yerleştirdi ve etrafı hiçbir şey olmamış gibi temizledi. Hatta Caroline sonraki üç gün boyunca iş yerine gitmedi. Hatta işe gitmeyeceğini iş yerinden kimseye haber vermemişti. üç gün boyunca evden hiç çıkmadı ve bildiğiniz Rachel'la birlikte, Rachel'ın cansız vücuduyla birlikte, bir dolabın içerisine yerleştirilmiş cansız vücuduyla birlikte üç gün boyunca aynı evi paylaştı. Ve bunu yaparken gerçekten de on dokuz yaşındaki genç bir kıza göre oldukça soğukkanlıydı. Ama her ne kadar Caroline Rachel'ın cansız vücuduyla üç gün boyunca aynı evi paylaşmış olsa da polisler onun evine gittiklerinde ve bu aramayı gerçekleştirdiklerinde Rachel ortalıklarda yoktu. Çünkü Caroline daha sonrasında üçüncü günün sonunda bir şekilde genç kızdan kurtulması gerektiğini farkındaydı. Eğer Rachel bu evde kalmaya devam ederse vücudu kokmaya başlayacaktı ve bu durum çevresindeki insanların dikkatini çekecekti. Bu yüzden de Rachel'ın o küçük vücudunu iki tane kilime sardı. Daha sonrasında düzgün bir şekilde paketledi ve evin önüne bir taksi çağırarak taksicinin yardımıyla bu vücudu taksiye yükledi. Ve taksiciye de bu kilimin içerisinde cansız bir mankenin olduğunu söylemişti. Yani bir vitrin mankeni taşıdığını söylemişti. Bu yüzden de taksici bu paketi çok sorgulamadı ve paketin bu kadar ağır olması da taksiciye hiç şüpheli gelmemişti. İşte o gün o taksici Rachel'ın vücudunu Caroline'ın babasının çiftlik evine kadar taşıdı. Hatta Caroline'ın Rachel'ı arabadan indirmesine de bir kez daha yardım etmişti ve daha sonrasında oradan uzaklaştı. Caroline ise babasının şehrin dışındaki çiftlik evine geldiğinde Rachel'ın vücudunu evcil hayvanlarına ait bir mezarlığa gömdü. Bu mezarlık oldukça sığdı, yani dışarıdan bakıldığında yeni kazıldığı belli oluyordu. Polisler işte Caroline'ın peşinde bırakmış olduğu bu izleri takip ederek Rachel'ın vücudunun gömüldüğü mezarlığı bulmayı başardılar ve genç kızın vücudunu buradan tahliye ettiler. Bütün bunlar ortaya çıktığında mahkeme Caroline'a yirmi yıllık bir hapis cezası verdi. Fakat daha sonrasında Caroline şartlı tahliye ile Ocak iki bin on beş tarihinde serbest bırakıldı. Yani Rachel'ın hayatına kıymış olduğu için sadece on beş yıllık bir hapis cezası almıştı.
Düşünsenize on beş yaşındaki umutları, hayalleri, beklentileri olan pırıl pırıl bir genç kızın hayatına kıymak, onun ailesi ve sevenleri üzerinde, yakınları üzerinde geri dönülmez yaralar bırakmış olmak sadece on beş yıllık bir hapis cezasına bedeldi. Çünkü on beş yılın sonunda, yani Ocak iki bin on beş tarihine geldiğimizde Caroline serbest bırakıldı ve kendi sosyal yaşantısına ne kadar becerebildi bilemiyoruz ama tamamen geri dönmüş bulundu. Caroline iki bin on beş senesinde cezaevinden çıkartıldığında ciddi olarak değişmiş bir haldeydi. Çok fazla kilo vermişti, saçlarını düz olarak kullanmaya başlamıştı ve sanki Rachel'ın annesinin iddialarına göre Caroline konuşurken bile, yani böyle birisiyle iletişim halindeyken bile Rachel'ın mimiklerini ve hareketlerini, tavırlarını taklit etmeye çalışıyordu. Yani Rachel'ın hayatını kaybetmesinin üzerinden tam on beş yıl geçmişti. Bütün bu olayların üzerinden on beş yıl geçmişti. Ama Caroline hapisteyken rehabilite edilmiş olmasına rağmen Rachel'ı atlatamamıştı ve bu on beş yıl boyunca Rachel'a daha fazla benzeyebilmek için elinden geleni yapmıştı. Gerçekten her bir detayıyla son derece garip ve tüyler ürpertici bir olay. Yani hayal bile edemiyorum. Düşünsenize siz kendi hayatınızı yaşarken, kendi hedeflerinize doğru hiç tereddüt etmeden yürümeye çalışırken, kendi amaçlarınız için bir şeyler yapmaya çabalarken hiçbir şey yapmayan bir insan tarafından sırf kıskanıldığınız için çok kolay bir şekilde hedef tahtasına oturtulabiliyorsunuz. İşte hayat aslında bu kadar belirsizliklerle ve talihsizliklerle, adaletsizliklerle dolu bir yer ne yazık ki. Ama benim bugünlük bu olay hakkında anlatacaklarım buraya kadardı. Eğer sizler bu olay hakkında benim videoda yer verdiğimden daha fazla bir bilgiye sahipseniz, bu videoya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa, videoda düzeltmek istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.